Allah'ım bu evde kalmış karılardan biri inşallah evlenir.
Hemen Burcu'nun Instagram adresini verelim.
Bu senin Instagram adresi için hemen şuraya tıklayın.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Sadece Çöp Adam değil, aslında Elçin Sangu fantazimi başladı. Star T V ekranlarında çarşamba akşamları artık Çöp Adam adlı isimli dizi izleyicileriyle buluştu. İlk bölümleri yayınlanan Çöp Adam adlı dizisi hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosu ile dikkatleri çekmeyi başardı. Dizinin ilk bölümlerinin ardından sosyal medyada yapılan yorumlar kimi izleyicilerin fazlasıyla etkiledikleri belirten mesajlar paylaşırken bazı takipçileri de dizini ağır bulduklarını ve içine pek sinmediklerini söylediler. Diziyi izleyenler Peri karakterini oyuncunun pek çok iyi performansı ortaya koyduğunu ve hayranlarının bir kez daha arttığını belirten yorumlar paylaştı. Özellikle Elçin Sangu'nun mimikleri ve tavırları ile Peri karakterinin hislerini çok gerçekçi bir şekilde izleyicilere aktarabildiği yönelik yorumlarla dikkat çekti.
No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines, and I'm through passing time. I choose stacking dimes, you snooze.